Merhaba, bugünkü derinlemesine sohbetimize hoş geldiniz. Konumuz öfke. Hani hepimizin hissettiği ama genelde de hemen kötü diye etiketlediğimiz o güçlü duygu. Ama bakın Aristoteles ne demiş? Doğru zamanda, doğru yerde, doğru ölçüde öfkelenmeyen erdemli sayılamaz. İlginç değil mi? Yani öfke aslında bir sinyal. Bize bir şey anlatmaya çalışıyor. Belki bir tehlike var diyor. Belki sınırlarımız zorlanıyor. Sorun öfkenin kendisi değil de onu nasıl, ne zaman ve ne şekilde ifade ettiğimiz. Özellikle şu son zamanlardaki toplumsal gerginliği düşününce öfkeyi anlamak ve yönetmek sanki daha da bir önem kazandı. Bu sohbetle amacımız da size, yani dinleyicilerimize öfkenizi daha iyi tanımanız ve belki daha sağlıklı yönetmeniz için bazı ipuçları sunmak.
Evet, o evrimsel köken meselesi önemli. Yani öfke durup dururken ortaya çıkmıyor. Hayatta kalma içgüdümüzle bağlantılı. Bir tehdit algıladığımızda bizi korumak, harekete geçirmek için var olan bir mekanizma aslında. O yüzden hemen kötü damgasını vurmak yerine bu duygu bana ne söylüyor diye bakmak çok daha yapıcı olabilir.
Peki, madem bu kadar temel, nasıl tanımlarız öfkeyi? Şöyle bir baktığımızda kaynaklarda genelde üç temel tanım öne çıkıyor gibi. Birincisi, bir haksızlık algısı sonrası ortaya çıkan, bazen intikam isteği de barındırabilen bir hoşnutsuzluk hali. İkincisi, engellendiğimizde, tehdit altında hissettiğimizde veya kısıtlandığımızda beliren ve bazen saldırganlığa dönüşebilen bir duygu. Üçüncüsü de hem yaşayanı hem de etrafındakileri rahatsız eden böyle yoğun bir gerginlik durumu. Peki bu tanımlar bize ne anlatıyor tam olarak?
Özünde istenmeyen bir duygu değil. Asıl mesele neyin bize öfkelendirdiğini, yani o tetikleyicileri fark etmek. Ve tabii bu güçlü duyguyla başa çıkarken saldırganlık dışında yollar bulabilmek. Yapıcı ifade biçimleri geliştirmek yani. İşin özü burada.
Tam da bu noktada çok karıştırılan bir ikili var. Öfke ve saldırganlık. Öfke dediğimiz şey duygunun kendisi. Saldırganlık ise bir davranış. Yani başkasına zarar verme niyeti taşıyan sözlü, fiziksel veya dolaylı eylemler. Ve işte burası bence çok ilginç. Hani hep denir ya, içini dök rahatlarsın, bağır çağır geçer diye. Araştırmalar pek öyle demiyor. Öfkeyi kontrolsüzce dışa vurmak, yani saldırganlık göstermek, öfkeyi azaltmak yerine daha da körüklüyor sanki.
İşte bağırmak, bir şeylere vurmak falan o anlık bir deşarj hissi verebilir belki. Ama uzun vadede tam tersi bir etki yaratıyor. Çünkü beyinde o öfke saldırganlık arasındaki bağlantıyı daha da güçlendiriyor. Yani bir nevi yangına körükle gitmek gibi bir durum oluşuyor.
Peki öfkelendiğimiz anlarda zihnimizde neler oluyor? O sırada düşünce yapımız nasıl değişiyor?
Kaynaklar bazı bilişsel çarpıtmalardan bahsediyor. Mesela düşmanca atıf eğilimi. Yani birinin aslında nötr olan bir davranışını, bakışını bile kişisel bir saldırı gibi algılamak. Bana yan baktı kesin gibi. Bunu düşününce özellikle sosyal medyada nasıl kolayca yanlış anlaşıldığımız geliyor aklıma. Bir diğeri sınırlı ve saldırgan çözüm üretmek. Sanki tek seçenek bağırıp çağırmak, kavga etmekmiş gibi hissetmek. Çözüm yelpazesinin daralması yani. Ve tabii empati yoksunluğu. Karşımızdakinin ne hissettiğini, durumu onun açısından nasıl gördüğünü anlayamamak. Bu çarpıtmalar herkeste aynı şekilde mi işliyor acaba?
Güzel soru. Tabii ki kişisel farklılıklar var. Geçmiş yaşantılar, kişilik yapısı falan etkiliyor bu eğilimleri. Ama temeldeki mekanizmalar benzer. Burada asıl büyüleyici olan şey şu. Bu otomatik düşünce kalıplarının farkına varmak, kontrolü ele almanın ilk adımı. Yani o bunu bana nasıl yapar düşüncesi zihninizde çaktığı an onu yakalayıp sorgulayabilmek. Acaba gerçekten kastettiği bu muydu? Başka bir nedeni olabilir mi diye. İşte o an kontrol sizde olmaya başlıyor. Özellikle o empati kuramama hali ilişkileri çok yıpratıyor. Çünkü çözüme değil, sürekli aynı çatışma döngüsüne götürüyor.
Farkındalık ilk adım dedik. Peki sonra bu düşünce kalıplarıyla ne yapacağız? İşte burada pratik stratejiler devreye giriyor sanırım. Kaynaklarda pek çok yöntem var ama belki en temel, en bilinenlerden biri diyafram nefesi. Şöyle durup yavaş, derin nefes alıp vermek.
Evet, çok basit gibi duruyor ama fizyolojik etkisi muazzam. Vücudun savaş ya da kaç modundan çıkıp rahatla ve sindir moduna geçmesini sağlıyor. Yani parasempatik sinir sistemini aktive ediyor. Kalp atışı yavaşlıyor, kaslar gevşiyor, beyne tamam tehlike geçti sinyali gidiyor. Adeta bir acil durum freni gibi düşünebilirsiniz.
Hı hı. Bir diğer önemli strateji de bilişsel yeniden değerlendirme. Yani o öfkeli iç sesimizi, o anki düşüncelerimizi değiştirmeye çalışmak. Mesela, evet şu an çok kızgınım ama bağırırsam bu iş çözülmeyecek, aksine ilişkimiz bozulacak gibi daha gerçekçi, daha yapıcı bir iç konuşma yapmak. Bu doğrudan o çarpıtmalara müdahale etmek demek aslında. Bir de açık ve sakin iletişim var tabii. Suçlamak yerine kendi duygumuzu ifade etmek, ben diliyle konuşmak yani. Örneğin iş yerinde bir fikriniz eleştirildi diyelim. Hemen parlamak yerine belki bir nefes alıp, bu eleştirini duydum, sanırım amacın projeyi daha iyi hale getirmek ama bu şekilde söylenmesi beni biraz üzdü gerçi açıkçası. İstersen daha sonra uygun bir zamanda tekrar konuşalım mı demek gibi.
Aynen. Ve bu stratejiler sadece o anı kurtarmak için değil, düzenli olarak uygulandığında genel olarak öfkelenme eşiğimizi yükseltiyor.
Bizi daha dayanıklı kılıyor. Ama şunu da eklemek lazım. Bazen öfkenin kökleri daha derinde olabilir. Çocuklukta yaşanan travmalar, bazı kişilik özellikleri ya da mesela TSSB dediğimiz travma sonrası stres bozukluğu gibi durumlar. Yani sarsıcı bir olay sonrası gelişen yoğun stres tepkileri sürekli bir öfke hali yaratabilir. İşte böyle durumlarda mutlaka profesyonel bir destek almak, yani psikoterapi görmek çok önemli. Tek başına bu stratejiler yetmeyebilir.
O zaman şöyle bir toparlayalım. Öfke aslında nötr bir duygu. Doğru anlaşıldığında ve yönetildiğinde sınırlarımızı korumamıza, haksızlıklara ses çıkarmamıza yardımcı olan sağlıklı bir enerji bile olabilir. Ama kontrolsüz kaldığında hem fiziksel sağlığımıza, hem ilişkilerimize, hem de genel hayat kalitemize ciddi zararlar verebiliyor. Peki tüm bunlar bizim için ne anlama geliyor?
Şunu anlamalıyız. Öfkeyle ilişkimizi yeniden düzenlememiz gerekiyor. Onu yok saymak, bastırmak bir çözüm olmadığı gibi kontrolsüzce sağa sola saçmak da çözüm değil. Asıl bilgelik, Aristoteles'in de işaret ettiği gibi o öfke sinyalini doğru okuyup duruma uygun, yapıcı, ölçülü ve erdemli bir tepki inşa edebilmekte yatıyor.
O halde dinleyicilerimize son bir düşünceyle veda edelim. Kendi öfke anlarınızda zihninizden geçen otomatik düşüncelerin, verdiğiniz otomatik tepkilerin ne kadar farkındasınız? Belki de ilk adım sadece bu anları, bu kalıpları yargılamadan bir gözlemlemeye çalışmaktır.